Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün yine VPlay'den Uzay Vampir Köylü oynuyorum. Bölüm ikincisi geldi bu sefer de. Dün de birinci bölümünü çekmiştim. Yani ilk bölümünü çekmiştim. Şimdi de ikinci bölümü geldi. Ama oyunumuza başlamadan önce kanalıma abone olup like atmanızı istiyorum. Bir de yorum da atmayı unutmayın. Evet. Önceki bölümde eğlence eşleştirme oynamıştık. Yüksek enerji uyanışı oynayacağız. Bence şöyle yapmaya karar verdim. Tam da bu zamanda. Neyse. Bence tek sayılarda yani böyle 1, 3, 5 gibi 5. bölümler gibi şeylerde eğlence eşleştirme oynayalım. Çift sayılarda da yüksek enerji uyanışı. Hafta sonları kaz ördek modu oynayalım diye karar verdim. Hadi neyse çok fazla uzatmadan başlayalım. Oyunumuza. Skip. Evet. 6 numara oldum.
Merhaba.
Oyunu başlat. Ha. Oyun başlıyor arkadaşlar. Evet.
Selam.
Oyunumuza geçtik. Burada ben para harcamayacağım. Çünkü biriktiriyorum. İnşallah Joker ve vampir olurum. Amin. Oo. Tamam köylü seçelim. Arkadaşlar ben öyle dedim öyle.
Merhaba.
Neyse. Evet. Nerede görevimiz varmış bakalım. Misafir odasında varmış. Yanlış yere gidiyormuşum. <laughs> Normalde oyuna başlayınca neredeydi lan? Ha tamam. Normalde bir oyuna başlayınca farklı yerlere gidiyorum. Bazen de görevin tam olduğu yerde gidiyorum. Bazen de görevin olmadığı yerde gidiyorum. Neyse öyle bir şey. Depo su elde et. Tamam yaparız. Şöyle dolduralım. Bu tam 4 görevli bu arada. Kazandık. Kazandık işte.
Ama bu çok çabuk oldu ya. Ben biraz daha adam öldürecektim.
Ben de ya. Hem zaten hiçbir adam öldürmedim ki. Hem zaten hiçbir adam öldürmedim. Ne oluyor kargaşa?
Oyunu başlatın hadi.
5 numara.
Ha, başlıyor zaten.
5 numara sana istek atacağım kabul.
Evet. Telefonumda yok, daha ısınmamış. Zaten 3 dakika mı ne oldu? Böyle ekran kaydında kaç dakikadır kaç saniye çektiğini gösteriyor. Şu anda 3 dakika çekmişim. Şöyle. İşte adli tıp uzmanı olurum veya mühendis veya şerif. Neyse. Elektrik odasında var görevimiz. Line takıldım. Çok çabuk diyecektim. Yine mühendis de çok çabuk oldu. Neyse. İnşallah ben de şerif olurum. Abi 8 numara beni takip ediyor. Gördünüz mü siz de? Ha Joker. Ha Vampir. Neyse bilmiyorum. Ben de. Allah belanı versin. 3 numara Allah belanı versin ya. Of. Adli tıp uzmanı geliyorum ama neyse ben şurada görevimi yapıvereyim. Hadi adli tıp uzmanı koşsana. Heh. Adli tıp uzmanı geliyor.
Kırmızısı.
Ne dediğini de duyabiliyorsunuz görünce de. Ayşe Mehmet.
Arkadaşlar ben adli tıp uzmanı oldum. Birisi ölmüştü. 3 numara ve 10 numarayın ayak izi vardı. Önce 10 numaraya verelim, sonra 3 numaraya verelim.
3 numara öldürdü bu arada arkadaşlar.
Zaten bir 7 numara vampirmiş, çıkmış oyundan. Öbür vampir 3 ve 10 numara. Ona önce verelim 10.
Aa, ha 9 numaramış. Yanlış duydum.
Allah çarpsın ben mühendisim lan.
9 numara hiç konuşmadı.
Arkadaşlar 5 numara bana yalan atıyor. Mühendisim ben. Mühendisim.
Ne mühendisi?
Gerçekten söylüyorum, mühendisim.
Orada senin vampir olduğunu da gördüm.
Bakın 5 numara vampirlerde mouse atıyor.
Ay, gördüm diye de <laughs> 3 numaranın vampir olduğunu gördüm.
10 numara diyor.
3 numara beni öldürdü.
Ama ben mühendisim.
Adli tıp uzmanı doğru söylüyor bence.
Benim arkadaşım vampir.
Çünkü ben de oldum.
Arkadaşımın adı Beşiktaş. İkinci kardeş Hayırdır kardeş yazan o. Bence 3 numaraya verelim. Çünkü benim arkadaşım Beşiktaş.
Hayırdır kardeş. Hayırdır kardeş.
Beşiktaş öyle söylüyor. Ekranda da öyle gözüküyor zaten.
Hayırdır kardeş.
Bay bay.
Ben bir şey bilmiyorum.
Evet, burayı geçeceğim.
Ama bir numaranın dediği gibi.
Yeni bir oyun açacağım. Evet, yeni bir yere girdim bu sefer. Yeni bir haritaya girdim.
Ya demişti sistem.
Evet. Oyunumuz başlayacak birazdan gene. Her zamanki gibi. <laughs> İnşallah. Oh, vampirim diye düşünüyorum. Tam köylü olduk neyse. Benim telefonum ısındı. Telefon ısınmaya başladı arkadaşlar. Her an kapatabilirim. Çünkü bu telefon birazcık yakıyor. Eski telefon olduğu için. Birazcık yakıyor arkadaşlar. Telefon eski yani. Lan neredeydi görev yeri? Ben başka yerlere gidiyorum. Aa. Ya şu müziği kapatın. Allah. Şu müziği kapatın ya. Heh. Zaten şey yaptılar. Allah Allah. Kapandı. Ya burada görevim yok ki benim. Ha sonunda be. Ya onu ben şu müziği kapatır mısın? Yeter. Arkadaşlar. Telefon bayağı bir ısındı.
Arkadaşlar çok önemli bir şey diyeceğim. İki kişiyiz, yanımda Batu var. Katılıyor yerde sadece <laughs> her yerde papuçlar var. Caddede yine fıstık gibi kaçıyor. Sen söyle bir tane de. Söyle kes. Renklensin gecelerimiz.
Ya 5 numara boşu boşuna butona bastın şimdi.
Sevmeğimiz beceremedik aşkım.
Oyunumuzu böldün.
Solmasın hiç neşeli yüzün.
Oldu mu şimdi?
Hadi vampirler yallah.
Neyse. Ya 5 numara neden gereksiz bastın? Bir de gereksiz bir şey söyledin. Hadi önemli bir şey olunca bas da. Mesela atıyorum ki 8 numara vampir olduğunu öğrendin. O durumlarda bas ama şöyle bizi laboratuvarda falan filan çok fazla şeyler, abidik gubidik şeyler zamanında basma.
Bitirin işte ya. Bırakın Joker'i.
Ben bilmiyorum. 5 numara boş boş basma canım benim.
Mesela atıyorum 8 numara var.
Bir şey bilmiyorum. Kesinlikle bilmiyorum.
Neyse.
Öyle.
Ay kayıttayım doğru. Neyse. Ya 10 numara şu müziği kapat yeter artık ya. Şu müzikten nefret ediyorum valla.
Hemen ya bir şey söyleyeceğim.
Neyse buralara birazcık keseceğim.
Bak eğer şarkı söyleyeceksen
Arkadaşlar bu arada telefon bayağı bir ısındı. Hemen kapatabilirim. Ya 10 numara şu müziği kapat artık ya. Allah Allah.
10 numaraya verin. 10 numaraya
10
Ya şu
verin.
numara müziği kapatsana.
Kapat artık.
Arkadaşlar herkes 10 numarayı susturabilir mi?
Herkes 10 numaraya versin.
Versin hep şarkı açıyor.
Arkadaşlar boş geçin boş. Boş geçin.
Arkadaşlar herkes 10 numarayı sustursun ya.
Herkes 10 numaraya versin işte ya. Hep şarkı
Aynen ya, ben susturdum.
Joker oldu Joker.
Ben susturdum valla. Boş geçeceğiz. Mecburen. Abi neden 10 numaraya oy veriyorsunuz? Ben ne alaka? Ben ne alaka? 10 numara ben ne alaka? Neyse. Misafir odasına gidecektik. Görevim yarım kalmış depo odada, neyse zaten alttan gidiyordum, alttan sağ mı sol
Arkadaşlar. Vampirler beni duyuyor musunuz?
Evet, dinliyorum.
mu? Ay zaten bir şey.
Bak kesin bence öncelikle 10 numarayı eleyelim. Sizce?
Zaten ben onun yanından geçtim neyse.
Neden? Ben birini kestiydim zaten.
Çünkü bir şey diyeceğim. 10 numara hani ne bileyim. Şarkı falan açıyor. Kaynatıyor oyunu. Boş ver. 8 öldüreyim mi? 8 yanımda.
Olur. Nerede ya 10 numara?
Sıkıntı ya. Sabahtan beri önüme beyaz ekran çıkıp çıkıp duruyor.
Atlas abi hala beni. 2 numara takip et elin bana. Ben 4 numara demiştim ya.
4 numarayı demedin ki sen.
Dullamala. Öldürdünüz beni.
8 numara Joker'miş ya.
Arkadaşlar 6 numara olamaz zaten köylü.
Arkadaşlar artık ben haritadan çıktım. Telefon aşırı fazla ısındı.
Seni öyle bir atarım ki.
Kapatıyorum zaten, görüşürüz.